Ayrık matematik vize ve finalde çıkabilecek sorular 80. Bu videomuzda ayrık matematik dersinden vize veya final sınavlarında karşımıza gelebilecek İngilizce bir sorunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. Yarı İngilizce, yarı Türkçe okuyacağım. Taraflara çok takılmayın. Let n elemanıdır tam sayılar. Prove that 3n artı 2 is odd if and only if 9n artı 5 is even. If and only if ile bize bir ispat sorusu sormuş. N'in tam sayı olduğu söylenmiş. Burada yani ancak ve ancak. Ancak ve ancakla ispat gerçekleştirilirken çift taraflı ispatlamamız gerekir. Yani P ancak ve ancak Q'nun ispatını yapmak istiyorsak P ise Q'yu ispatlamalı öncelikle. İspatlanmalı. Bu birinci adım. İkinci adımda da Q ise P ispatlanmalıdır. Bu şekilde ispatı gerçekleştirmediğimiz zaman puan almamız oldukça hoca insafına kalır. Şimdi biz burada ispatı çift yönlü yapacağız. Öncelikle diyeceğiz ki şuna önce tanımlayalım bunları. P önermemiz bizim 3n artı 2 is odd olsun. 3n artı 2 tek. Q önermemiz ise 9n artı 5 is even olsun. Is even. Öncelikle P ise Q tarafını yaptığımızı gösteriyoruz. P ise Q. Yani bunun anlamı ne? 3n artı 2 tekse 9n artı 5 çifttir. Bunu göstereceğim. Yani sözel olarak da yazalım. If 3n artı 2 is odd, then 9n artı 5 is even. Burada n'in tam sayı olduğunu biliyoruz. Bunun farkında olalım. Şimdi P ise Q'nun ispatı şöyle gerçekleştirilir. P'nin doğru olduğu kabul edilip Q'nun doğru olup olmadığı kontrol edilir. Yani doğru olduğu gösterilir. Biz burada 3n artı 2'nin doğru olduğunu biliyoruz. 3n artı 2 tekse if 3n artı 2 is odd, buradan anlarız ki 3n artı 2 tek sayıysa buradaki 3n'in tek olması gerekir. Çünkü çift bir sayıyla tek sayı toplanırsa tek çıkar. Then 3n is odd.
Sözel söyleyerek ilerleyeceğiz. İspat tekniklerimizden birisi bu tiplerde budur. N yerine 2k artı 1 öyle şeyler yaparak da ilerlenebilir. Bu şekilde de ilerlenebilir. Burada bu şekli kullanalım. 3n tektir. Tartışma götürmez bir şeydir. Açıklama daha da yapmak istiyorsanız çiftle tekin toplamı tek eder. O yüzden buradaki 3n tek olmalıdır. 3n tekse buradan ne anlarız biz? Tekle tekin çarpımı ancak tek çıkabilir. N tektir. If 3n is odd, then n is odd. Şimdi 9n artı 5'in even olduğuna doğru gideceğiz. If n is odd, then 9n'e geliyoruz şimdi. 9n is odd. Tekle tekin çarpımı. Yanına ek açıklamalar yapmak isterseniz yapabilirsiniz. Onlarla ilgili sıkıntımız yok. If 9n is odd, then 9n artı 5 is even. Burada tekle tekin toplamı çift verir. Bu şekilde P ise Q'yu göstermiş olduk. Yani 3n artı 2 oddsa 9n artı 5 even oluyor. Bu gösterilmiş oldu. Q ise P'ye geliyoruz şimdi. Q ise P. Şimdi tersiyle başlayacağız. If 9n artı 5 evensa is even, then 3n artı 2 is odd. Bu sefer bunun doğruluğunu kabul edip buna doğru ilerleyeceğiz. Başlıyoruz. If 9n artı 5 even, bu çiftse 9n'in tek olması gerekiyor. Çünkü tekle tek çift verir. Dediğim gibi bunların yanlarına parantez açıp açıklamalar yazabilirsiniz. Şimdi onunla uğraşmayacağım. Ben bu şekilde söylemeyi kabul etmek zorundalar aslında böyle sorularda. 9n artı 5 is even, then 9n is odd. Tamam. If 9n is odd, 9n tekse n de tektir. Then n is odd. Çünkü tekle tekin çarpımı tek sayı çıkar. Tamam, buraya kadar geldik. Şimdi buna doğru gideceğiz. Bunu atomlarına parçaladık. Geldik atomu n'e. N'den şimdi bu tarafa doğru gideceğiz. If n is odd, then 3n is odd. Şuraya geldik. Tekle tekin çarpımı tek eder. O yüzden if 3n is odd, then 3n artı 2 is, teke çift eklersek tek çıkar. Odd. Çift tarafı da doğruluğunu göstermiş olduk. So diyoruz. 3n artı 2 is odd if and only if 9n artı 5 is even. Bu şekilde bunun ispatını gerçekleştirmiş olduk. Bir soldan sağa bir de sağdan sola şeklinde iki tarafı da ispatlamamız gerekir if and only if gördüğümüzde. Bu çift tarafı da yapmadığımızı görürlerse ispatta puan vermeme ihtimalleri ortaya çıkar. Hocanın insafına bağlıdır. Ama büyük ihtimal puan vermezler. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz.